Merhabalar çok kıymetli izleyicilerimiz. Bu ses kaydı mikrofonun ses kalitesini ölçebilmek adına yapılıyor. Şu an mikserde e, volüm orta seviyede, dışarıda gürültülü bir ortam var. E, mikrofon klipsiyle üzerime sabitli. Merhabalar çok kıymetli izleyicilerimiz. Bu ses kaydı mikrofonun ses kalitesini ölçebilmek adına yapılıyor. Şu an mikserde e, volüm orta seviyede, dışarıda gürültülü bir ortam var. E, mikrofon klipsiyle üzerime sabitli.